Merhaba, Gerçek Hikayeler kanalına hoş geldiniz. Dünya markalarının gerçek hikayelerini anlattığım kanalımda bugün size dünyanın önde gelen şirketlerinden olan Güney Kore şirketi Samsung'un hikayesini anlatacağım. Hadi başlayalım. Bugün dünyaca ünlü bir teknoloji markası olarak bildiğimiz Samsung, bir Mart bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Kore'nin Daegu şehrinde Lee Byung-chul tarafından kuruldu. Lee şirketi ilk kurduğunda otuz bin won yani yirmi yedi A B D doları sermaye ile kurmuştu. Vay be, adam yirmi yedi dolar ile şirket kurmuş. Samsung ilk kurulduğu zamanlarda Çin yemekleri, kurutulmuş balık ve yaş sebzeler başta olmak üzere çok sayıda gıda ve yiyeceğin satışını yapıyordu ve kırk çalışanı vardı. Kore dilinde Sam kelimesi üç anlamına, Sung kelimesi de yıldız anlamına gelmektedir. Şu anda Samsung şirketinin ilk kurulduğu zamanki logosunu görüyorsunuz. Lee'ye göre logodaki üç yıldız büyük, güçlü ve sınırsız anlamlarına gelmektedir. Daegu şehrinde faaliyet gösteren şirket merkez ofisini bin dokuz yüz kırk yedi yılında Seul'a taşıdı. Samsung bin dokuz yüz elli yılında Kore Savaşı başladıktan sonra Seul'den ayrılıp merkez ofisini güneyde bulunan Busan şehrine taşıdı ve burada ilk fabrikası olan şeker rafineri fabrikasını kurdu. Kore Savaşı bin dokuz yüz elli üç yılında ilan edilen ateşkes ile bitmişti. Savaştan sonra tekstil getirisi yüksek bir sektör olarak öne çıkmıştı. Bu sebeple akıllı iş adamı Lee, bin dokuz yüz elli dört yılında ise ülkenin en büyük yün fabrikasını Busan şehrinde kurdu. altmışlı yıllar boyunca şirket Güney Kore'nin en beğenilen tekstil ürünlerini piyasaya sürdü. bin dokuz yüz altmışların sonlarında şirket gıda ve tekstilde yakaladığı yüksek başarıyı Güney Kore'nin dünya piyasalarıyla entegre olma sürecinde inşaattan gemiciliğe, sigortacılıktan reklamcılığa kadar pek çok alanda genişletmek istedi. Kore Savaşı'nın acılarının taze olduğu bu dönemde sunduğu iş olanaklarıyla Güney Kore'nin hem büyümesine hem de acılarını unutmasına büyük katkı sağladı. Bu bakımdan Güney Kore'nin yakın tarihinde Samsung, ticari marka olmanın ötesinde Güney Kore halkının savaş sonrası dönemde yeniden yükselişinde en önemli dinamiklerden biri olarak değerlendirilir. Samsung'un yükselişinde esas unsur bin dokuz yüz altmışların ikinci yarısında teknoloji alanında ve elektronik endüstrisinde yaptığı yatırımlardı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Suwon şehrinde kurulan televizyon fabrikasında Samsung ilk elektronik ürünü olan P otuz iki sıfır iki model siyah beyaz televizyonu üretmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar Samsung bu televizyonlardan bir milyon adet satmayı başarmıştı. Elektronik sektöründe adından söz ettirmeye başlayan ve sektördeki değerini arttırmak isteyen Samsung bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çamaşır makinesi ve buzdolabı üretmeye başladı.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Samsung ilk renkli televizyon olan Icona T V'yi üretmeye başladı. bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde ülke dışındaki ilk ofis Amerika'ya açıldı. Yine bin dokuz yüz seksen yılında Güney Koreli bir telekomünikasyon şirketi olan Hanguk Jeonja Tongsin'i satın aldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Samsung ilk telefonu olan S C bini piyasaya sürdü. Ancak bu telefon piyasada çok tutmadı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında şirketin yöneticisi Lee Byung-chul öldü. O öldüğünde şirket dörde bölündü. Bu bölünen şirketlerden Shinsegae Group alışveriş merkezleri, C J Group gıda, Hansol Group ise lojistik sektöründe faaliyet göstermeye başladılar ve birbirleriyle olan bağlarını kopardılar. Adını devam ettiren tek şirket olan Samsung Group ise elektronik alanında faaliyet göstermeye devam etti. Lee Byung-chul'un üçüncü oğlu Lee Kun-hee tarafından yönetilmeye başlayan Samsung, bin dokuz yüz doksan yılında ilk notebook'unu üretti. doksanlı yıllar boyunca Samsung dünyada birinci sınıf ürünler üretmeye kendini adayarak, her alanda müşteri memnuniyeti sağlayarak ve sorumlu bir kurumsal vatandaş olarak iş faaliyetlerinde devrimci adımlar attı. Bu dönem içerisinde yarı iletkenlerden bilgisayar monitörlerine, T F T L C D ekranlardan renkli resim tüplerine kadar birçok alanda pazar payına sahipti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Samsung dünyanın ilk dijital ve düz ekrana sahip otuz inçlik televizyonunu üretti ve seri üretime geçti. iki bin bir yılında Samsung ürettiği S P H i üç yüz model telefonu ile telefon piyasasında adından söz ettirmeye başladı. iki bin dört yılında Samsung ve Sony ortak olarak T F T L C D ekran üreten bir şirket olan S L C D'yi kurdular. Bu şirketin yüzde elli biri Samsung'a, yüzde kırk dokuzu Sony'ye aitti. iki bin on bir yılında Samsung, Sony'nin hisselerini satın aldığını duyurdu ve şirketin tek sahibi oldu. Samsung kurduğu bu şirket ile akıllı telefonların gelişimine büyük katkı sağladı. iki bin dört yılında Andy Rubin isimli bir bilgisayar programcısı beş arkadaşı ile birlikte Samsung'un kapısını çaldı. Android işletim sisteminin temellerini atan ekip daha iyi olanaklar ve ortaklık için Samsung ile görüşmeye başladı. Ancak Samsung, Android işletim sisteminin başarılı olamayacağı düşüncesiyle Andy ve arkadaşlarıyla çalışmayı reddetti. Daha sonraları Android'i tasarlayan ekip Google ile anlaştı ve Android işletim sistemini elli milyon dolara Google'a sattı. iki bin altı yılında Samsung dünyanın en büyük televizyon üreticisi haline geldi. iki bin yedi yılına gelindiğinde akıllı telefon pazarı yepyeni bir döneme girmişti. Apple şirketi ilk iPhone telefonunu tanıttı. iPhone o güne kadar tuşlu olan telefonların yerine Dokunmatik bir ekrana sahipti. Bu tanıtım tüm dünyada bomba etkisi yaratmıştı. O dönemde Apple en büyük telefon üreticisi olan Nokia ve Samsung'dan sonra dünyanın en büyük telefon üreticisi oldu. Samsung bu hamleye karşılık Android işletim sisteminin sahibi Google ile anlaşmaya vararak iki bin on yılında Galaxy G T I yedi bin beş yüz model telefonu ve Galaxy Tab tabletini piyasaya sürdü. yedi inçlik bu tablet zamanının ilk popüler Android tableti oldu. iki bin on iki yılına gelindiğinde Samsung Galaxy S bir telefonunu tanıttı ve Nokia'yı geride bırakarak dünyanın en çok telefon satan şirketi oldu. Bu telefon ile birlikte Apple, iPhone'lardaki yuvarlatılmış köşelere, ön yüzdeki çerçeveye ve ekrandaki ikon ızgarasına ait patentlerin ihlal edildiğini söyleyerek Samsung'u dava etti. Apple'ın da dava etmediği şirket yok herhalde. yedi yıl süren dava iki bin on sekiz yılında Samsung'un bir milyar dolarlık tazminat ödemesiyle son buldu. Samsung'un kurulduğu günden bu yana logosunu defalarca değiştirdiğini biliyor muydunuz? Samsung şu andaki logosunu iki bin beş yılından beri kullanmaktadır. Günümüzde Samsung bağlı şirketleri ve iştirakleriyle birlikte başta teknoloji olmak üzere pek çok alanda faaliyetlerine devam etmektedir. Samsung iştiraki olan Samsung Heavy Industries bugün dünyanın en büyük ikinci gemi üreticisidir. Samsung Engineering ise dünyanın en büyük on üçüncü inşaat şirketi konumundadır. Samsung Engineering şirketi bu konumuna sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek binası olan Dubai'deki Burj Khalifa'yı inşa ederek ulaşmıştır. Samsung'un bir diğer bağlısı olan Samsung Techwin ise gözetleme sistemleri ve savunma sanayinde adından söz ettirmektedir. iki bin yirmi bir yılı itibariyle dünyanın beşinci büyük şirketi olan Samsung'un Güney Kore ekonomisi için yeri çok büyüktür. Samsung'un yıllık geliri Güney Kore'nin gayri safi yurt içi hasılasının yüzde on yedisini oluşturur. Üstelik Güney Kore'den diğer dünya ülkelerine ihraç edilen ürünlerin yüzde yirmisi Samsung'a aittir. Günümüzde Samsung hemen hemen her türlü elektronik ürünü üretmekte ve satmaktadır. Samsung'un bugünlere nasıl geldiğini anlattığım videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Yepyeni gerçek hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.